Haberler.com yayınına hoş geldiniz. Kastamonu'da annesiyle beraber 9 gün önce kaybolan 5 yaşındaki Osman Helvacı'nın cansız bedenine ulaşıldı. Kastamonu Valiliğinden açıklama geldi. Resmi açıklamaya göre ilimiz Bozkurt ilçesine bağlı Köseali köyünde 02.11.2025 tarihinden itibaren kayıp olarak aranan Huriye Helvacı ve Osman Yaşar Helvacı'nın bulunması için yürütülen çalışmalarda 11.11.2025 Salı günü saat 12.20 civarında Köseali köyündeki dere yatağında Osman Yaşar Helvacı'nın cansız bedenine ulaşılmıştır. Anne Huriye Helvacı'yı arama çalışmaları sürdürülmektedir ifadeleri kullanıldı Kastamonu Valiliğinden yapılan açıklamada. Konuyu değerlendirmek üzere avukat Cüneyd Altıparmak bizlerle birlikte. Cüneyd Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Melis Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Kastamonu Valiliğinden gelen açıklamayı da okudum. Şu an için anne Huriye Helvacı ile ilgili bir bilgi yok. Arama çalışmaları sürdürülmeye devam ediyor. Genel hatlarıyla ne söylemek istersiniz? Tabii medyada oldukça konuşulan bir konu şu an için. İlk olarak yorumunuzu almak istiyorum. İfadelere de değiniriz önümüzdeki dakikalarda. Ne söylemek istersiniz?
Tabii bu tip konular medyanın dikkatini çekiyor. Aslında toplumun dikkatini çektiği için medyada bu konuyla ilgili haberlere yer vermek durumunda. Konu ilginç. Daha geçen yıl bir Narin Güran cinayeti ile gündeme gelmişti buna benzer bir durum. Şimdi de bir çocuk ölümü var. Bir kere bu konunun tamamıyla araştırılması ve bir kere olayların
Hı hı. Sesi alamıyorum ben şu an. Şu an için alamıyorum. Tekrar konuşabilir misiniz?
bu tip olaylar, şimdi geliyor herhalde.
Evet.
Baştan alayım o zaman.
Evet, geliyor.
Bu tip olaylar bir medyanın dikkatini, toplumun dikkatini çok çekiyor. Geçmişte de yakın bir tarihte de biliyorsunuz bir Narin Güran olayı olmuştu. O konuyla da ilgili hala meselenin ne olduğu tam net bir şekilde ortaya çıkmış değil. En azından yargı kararlarıyla bu konu kesinleşmiş değil.
Hı hı.
Bu meselenin de biraz bu yönüyle dikkat çektiğini düşünüyorum ben. Tabii bir çocuğun ölümü söz konusu. Bu da çok üzücü bir durum. Hepimizi derinden yaralıyor. Burada konunun derinlemesine araştırılması ile ilgili bir takım metotlar ve bir takım yöntemler kullanılıyor.
Hı hı.
Bunun aslında bilinmesinde fayda var. Çünkü bu tür olaylarda şüpheli bir ölüm gerçekleştiği zaman bunu aydınlatmanın da bir takım hukuki kurallara uygun olması gerekiyor. Onun için bu biraz zaman kaybı veya zaman alabiliyor ve bu zaman alması da toplumda infiale sebebiyet verebiliyor. Çünkü biliyorsunuz bir kişiden zorla bir ifade almak veya buna benzer bir biçimde onu bazı ifadeye vermeye zorlamak gibi durumların olması mümkün değil. Şüpheli ölüm olayları ile ilgili delillerin değerlendirilmesi süreci var ki bunda da yavaş yavaş bazı hususlar ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı.
Biliyorsunuz dronlarla yapılan kontrol var, bir takım ifadeler var, bir takım görüşmelerin HTS kayıtlarıyla tespit edilmesi söz konusu.
Hı hı.
Yine bazı bulguların daraltılmış baz istasyonu verileriyle çakıştırılması suretiyle elde edilmesi söz konusu. Tabii bunun ileriki aşamasında da otopsi var. Vefat eden çocuk üzerinde bazı
Otopsi.
otopsi sesim geliyor değil mi?
Evet, geliyor, buyurun.
Evet. Otopsi yapılacak ve otopsi yapıldığı zaman bir adli patoloji incelemesi, yine buna benzer tanık ifadeleri biliyorsunuz. Çocuğun halasının bazı ifadeleri var.
Hı hı.
Halasının eski eşinin ifadesi var. Babasının bazı ifadeleri var. Bunların tamamı değerlendirilecek. Ama burada en şüphe çeken olgu, en dikkat çeken olgu anne ile ilgili herhangi bir iz ve emareye ulaşılamadı ya da en azından
Evet, şu ana kadar hiçbir şekilde anneyle ilgili bir iz yok. Evet.
ulaşılsa da belki ifade edilmiyor. Onu da belirtmek gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bazı bilgilerin soruşturma evresinde bu tip aşamalarda bildirilmesi faillerin bu bağlamda bazı bilgileri kaçırmasına da sebebiyet verebileceği için bu yönteme tevessül edilmeye biliyor Melis Hanım. Yani ilk elden konuyla ilgili bir hukuki sürecin olduğunu ve bu hukuki süreçte de her delilin, her bulgunun böyle elde edilmesinin kolay olmadığı, ceza muhakemesi kanunu çerçevesinde verilerin elde edilmesi, toplanması için bir süreç aldığını da altını dikkatle çizmek gerekiyor.
Hı hı. Şimdi ifadeler üzerinden de konuşalım istiyorum biraz. Huriye Helvacı'nın eşi Bayram Helvacı şu şekilde açıklama yaptı. Eşimin kaybolmadan önce eski eniştem Mustafa Uzun'la görüştüğünü öğrendim şeklinde. Bunun üzerine eski enişte bir canlı yayına katıldı ve açıklamada bulundu. Arada beni nasılsın diye arardı. Kaybolmasıyla hiçbir ilgim yok şeklinde açıklamada bulundu. Peki bu ifadeler soruşturma sürecini nasıl etkileyecek? Ne söylemek istersiniz?
Tabii bildiğiniz üzere bu Mustafa Uzun'un evinde bir takım aramalar da yapıldı.
Evet.
Bu kadavra tanıyan bazı köpekler var. Onlarla bir araştırma da yapıldı. Herhangi bir bulguya rastlanılamadı veya bununla ilgili herhangi bir açıklama olmadı. Bunu belirtmek gerekiyor. Tabii burada dikkat çeken şey şu Melis Hanım. 24 Ekim'den sonra samimi olduk diyor. 12 gün boyunca konuştuk diyor.
Hı hı.
2 gün 20 kilometre yürüyüş yaptık. Oğlu Osman da yanımızdaydı. Telefonla konuşuyorduk. Benimle dertleşiyordu şeklinde bazı ifadeler ortaya atıyor. Bir müddet sonra da bu durumu kendisinin görümcesine aktardığı, yani Mustafa'nın eski eşine aktardığını, eşinin de bu durumu bildiğini söylüyor.
Hı hı.
Eşi ben bu durumu da çok geç öğrendim diyor. Burada bir karmaşa var ve bu durumun özellikle eski eşi aktarılmasından sonra, Huriye Helvacı'nın bunu eski eşi aktarmasından sonra gelişen olaylar biraz tuhaf. Yani hayatın olağan akışı dediğimiz bir akış var.
Hı hı.
Yani bir insan yürüyüşe çıkıp sonradan neden kaybolsun veya tüm irtibatını neden kessin? Burada 2-3 türlü ihtimal var. Ya bu bilinçli olarak kendisi ve çocuğu bir şekilde kendisini de belki ilerleyen aşamalarda vefat ettiği haberini öğreneceğiz.
Hı hı.
Bunu planlamış olabilir veya kendisi kaçmış olabilir veya her ikisine birden bir müdahale olmuş olabilir. Arada çıkan bir tartışma sonucunda bir problem durumunda. Çünkü buradan anladığımız şu, 12 gün boyunca görüştük ve 2 gün 20 kilometre yürüyüş yaptık. Oğlu Osman da yanımızdadı diyor. Demek ki bu kendilerinin görüşmelerinde veya yürüyüş yapmaları sırasında Osman'ın da orada bulunduğuna delalet ediyor bu.
Hı hı.
Bu daha önce tekrarlanmış bir durumun tekrar tekrarlanıp bir başka soruna dönüştüğü veya başka bir problem veya bir başka kişinin olaya müdahil olmasıyla sürecin bu şekilde evrildiğini de düşünebiliriz. Ya da hiç bu bahsedilen Mustafa Uzun veya diğerlerinden bağımsız Huriye Helvacı'nın kendi aldığı bir takım kararlar sonucunda bu tip eylemlere girişmiş olduğunda değerlendirebiliriz. Burası muamma ama şunu bilmek gerekiyor. Kolluğun elindeki deliller şu anda bizim öğrendiğimiz, konuştuğumuz delillerden daha fazla. Özellikle HTS ve daraltılmış baz istasyonu dediğimiz şey kişilerin kimle konuştuğunu, ne zaman konuştuğunu, hangi saatte mesajlaştıklarını ve bu mesajlaşmaların ne kadar sürdüğünü veya konuşmaların ne kadar sürdüğünü gösteren, daha doğrusu iletişim haritasını ortaya sunan bir durum ve hatta şu da var, nerede görüştükleri, yani bu Mustafa Uzun'un ve Huriye'nin hangi telefonlardan hangi saatlerde görüştüğüyle birlikte nereden görüştükleri, yani kendi evlerinden mi, başka üçüncü bir yerde mi, bunları bile tespit etmek mümkün. Özellikle daraltılmış baz istasyon bize çocuğun bulunması ile ilgili önemli bir veri verdi ve çocuk bu daraltılmış bir kilometreye kadar olan alanda dronlarla tespit edildi göl kenarında.
Hı hı.
Bu önemli bir durum. Dediğim gibi yani burada kolluğun elindeki bilgilerin 4 Kasım'dan itibaren bugüne kadar sistematik olarak fazlalaştığı, arttığını biliyoruz. Olayın ben çok yakın bir zamanda netleşeceğini, yani en azından durumun neden gerçekleştiğine ilişkin net bulguların ortaya çıkacağı kanaatindeyim.
Peki bu ifadeler, bu analizler sonrasında olası suçlu kim olabilir sizce?
İşte burada Melis Hanım, tabii biz kimseyi böyle bir suçlu veya suçsuz şeklinde burada bir iddiada bulunamayız ama olağan şüpheli dediğimiz bir kavram var. Burada bir Hayatın olağan akışına ters, hayatın olağan akışının dışında akan bir seyir var. Bu seyir günün sonunda aile içi bir kavga veya tartışma, Huriye Helvacı'nın kendisinin bir intihara kalkışması ve beraberinde oğlunu sürüklemesi ya da üçüncü bir kişinin bu iki kişiye, çocuk ve Huriye Helvacı'ya zarar vermesi sonucu ortaya çıkmış olabilir veya Huriye Helvacı çocuğu orada bırakıp oradan ayrılmış da olabilir. Böyle dörtlü, beşli bir ihtimal söz konusu ama yani bu tip meselelerde genellikle çok böyle karmaşık düşünmemek gerekiyor. Daha basit düşünmek gerekiyor. Biraz kendilerinin Mustafa ile Huriye'nin konuştuğunun aşikar olması sonrasında ortaya çıkan bazı gelişmeler üzerinden meseleyi değerlendirmek gerekiyor. Kuvvetle muhtemel otopsi sonrası muhtemel faillerin de kimler olduğu yönünde biz bir bilgi elde edeceğiz. Çünkü kaybolma tarihiyle cesedin bulunması arasında çok büyük bir süre farkı yok. Bu da aslında birçok delilin kaybolmadığını gösteriyor. Adli tıp anlamında birçok delilin kaybolmayacağına işaret ediyor. Bunu biraz daha birkaç gün sonra daha net değerlendirebiliriz diye düşünüyorum ben.
Peki şunu da sormak istiyorum. Narin Güran cinayetiyle benzer bir senaryoyla mı karşı karşıyayız?
Şimdi burada her ikisinin ortak noktasında şu var. Tespit edilemeyen bir husus var. Yani kamera kayıtlarının yeterli olmadığı, DNA verilerinin yeterli olmadığı, Narin Güran meselesinde DNA verileri yeterli olsaydı veya kamera görüntüleri yeterli olsaydı biz aslında meseleyi çoktan çözmüştük. Biraz iş kanaate kaldı. Yani durumun özellikle bu daraltılmış baz istasyon sinyalleri meselesiyle kararın kanaatle verildiği yönünde bir durum var. Burada da delil durumları anlamında biraz aslında benzeşiyor. Son görüntü, DNA bulgularının ne olduğu, yani özellikle bu adli tıp bulgularının ne olduğu noktasında herhangi bir belirsiz, net bir belirleme veya net bir tayin etme durumu söz konusu değil. O bağlamda biraz benzerlik gösteriyor ama olayın gelişimi ve olaydaki işte bir tüm köyün bu konuyla ilgili ağız birliği etmesi gibi bir durumun da burada olmadığını görüyoruz. Aile içinden de itiraflar gelmeye başladı. Net bir şekilde konunun konuşulduğunu görüyoruz. Benzerlikleri de var, farklı yönleri de var ama ben olayın çok komplike, çok böyle karmaşık bir olay olduğu kanaatinde değilim. Çok basit bir gerekçeyle, belki de bir anlık bir öfkeyle gelişmiş bazı durumların söz konusu olabileceğini değerlendirmek gerekiyor.
Peki son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır konuyla ilgili?
Yani bu tip konular tabii herkesin dikkatini çekiyor ama burada biraz insanların özel hayatlarıyla ilgili bir takım dedikodular veya buna benzer durumlar da oluşuyor. Bu tip konuları tartışırken de konuşurken de aslında bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Ama günün sonunda olay ister istemez magazinleşti. Bir takım TV programlarına bu kişilerin katılmasıyla beraber konu bu bağlamından da biraz kaydı. O anlamda da bir rahatsızlık duyduğumu da belirtmek isterim. Ama ben birkaç güne kadar olayın tüm unsurlarıyla beraber net bir şekilde çözüleceği kanaatindeyim. Olayın çok girift bir mantığının, girift bir yaklaşımla işlendiği veya gerçekleştiğine ilişkin bir kanaatim olmadığını belirtmek isterim.
Peki, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Cüneyd Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.